Eşofman ve pantolonlarda kesimi yaptıktan sonra giysiyi provaya hazırlarken yan dikişleri ilk önce bel kısmından başlıyoruz. Paça ucumuza kadar e, iğneliyoruz. Sonrasında telini alıyoruz. İç paçada ise ilk önce A dikişlerimizi üst üste getirip iğnemizi takıyoruz. Sonrasında diz işaretimizden diğer bedenimizin çizgisini eşit bir şekilde tutuyoruz ve bu kısmı, yani paçanın aşağı kısmını düzeltiyorum. Bu düzeltmem sonrasında dikimde paçanın burulmasını engelleyecektir. Sonrasında bir iğne buraya takıyorum. Sonra buraya ve sonra paça kısmına. Daha sonra ise burası en önemli kısmı. Şöyle baktığımızda arka bedenimiz büyük ama ön bedenimiz küçüktür. Burada bir yedirme işlemimiz var. Biz bu yedirme işlemini